İyi kokmaya Blade yeter.
Kazım hoş geldin.
Emre hoş bulduk.
Gündem programında birlikteyiz.
Aynen Blade'in katkılarıyla hazırladığımız gündem programında bugün konumuz kupadaki derbi.
Evet, yani gündemimiz aslında farklı ama e, biz gündemde derbiyi biraz saha içi odaklı yine her zaman yaptığımız gibi konuşmaya çalışacağız.
O zaman saha içinden başlarsak ilk olarak Galatasaray'ın maç başlangıç planını sana sormak istiyorum. Beşiktaş derbisinin aksine Kaan Ayhan on birdeydi. Kalede bir değişikliğe gitti Okan Buruk. Senin Kaan Ayhan tercihi ve Galatasaray'ın saha içi yapısıyla ilgili ilk fikirlerin neydi?
Aslında ya abi şöyle söyleyeyim, yani genel bir açılış yapayım. E, maçın genel gidişatı e, tabii beklenmedik şeyler oldu. E, beklenenden daha çok pozisyon barındıran, daha tempolu, daha heyecanlı e, bir mücadeleydi. E, son e, bir önceki derbinin aksine, yani işte Galatasaray'ın sahasında oynanan ligin e, rövanşı niteliğindeki derbinin aksine çok e, üretkenliğin yüksek olduğu, pozisyon sayısının yüksek olduğu bir mücadeleydi. Bu çok beklenen bir şey değildi. Çünkü iki takımın da ilk on birine baktığın zaman e, biraz iki takımın hocasının da e, direnci arttırmaya, işte orta sahayı kalabalıklaştırmaya, önden biraz eksilmeye niyetli olduğuna dair e, işaretler vardı ama e, yine maçın genel gidişatına, Galatasaray'ın iyi oyununa, Fenerbahçe'nin özellikle ilk kırk beş dakikada, hatta yani maçın genelinde e, çok eksik kalan performansına bakınca iki takım adına da özellikle e, bizim yüz beş çarpı altmış sekizde söylediğimiz birçok şeyin e, yansımasını e, gördüğüm bir maç oldu diyebilirim. Yani Galatasaray'dan başlayacak olursak e, mesela son yüz beş çarpı altmış sekizde derbi Beşiktaş-Galatasaray maçından sonra e, Galatasaray'la alakalı söylediğim e, en çok vurguladığım iki şey vardı. Biri Frankowski'nin dörtlü savunmada sağ bek olmadığı ve Frankowski ile e, devam etmenin çok mümkün olmayacağı yönündeydi. E, mesela işte Frankowski o maçta kırmızı kart gördü ama maçta cezalı değildi. Dolayısıyla yedek kulübesinde ve hatta oyuna da girdi ikinci yarıda. E, ama e, işte e, gösterdiği kötü performanslar sonrasında bu maçta Kaan Ayhan'la başladı. Kaan Ayhan bence çok ideal bir oyuncu. E, anlayabiliyorum. E, iki tane çok kritik maçta, iki tane çok kritik Avrupa maçında gördüğü kırmızı kartta Galatasaray'ı zor durumda bıraktı ve Galatasaray'ın belki elenmesinde e, en büyük rolü oynadı ve bu maçlar biraz fazla tepki çekmesine neden olmuş olabilir. E, özellikle Alkmaar maçından önceki iki üç haftada e, performansı biraz düşmüştü. Bu da e, aldığı eleştirilerin daha fazla olmasına neden oldu. Ama yani baktığın zaman hala ben şunu görebiliyorum. Yani Cuesta ve Frankowski dahil olmak üzere eğer Galatasaray dörtlü savunma oynayacaksa Kaan Ayhan bu takımın en iyi sağ beki. Ve mesela çok iyi bir performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Birinci konu buydu. İkinci konu da Galatasaray'ın çift santrforu özellikle dörtlü savunmayla oynamasının pek mümkün olmadığı e, yönündeydi ki ben bunu üç beş ikide de e, çok zor olarak bulduğumu zaten defalarca dile getirdim.
E, ne yaptı Okan Buruk? O maçtan sonra Alvaro Morata'yı yedek kulübesine çekti. Lemine'yi orta sahaya ekledi. Böylelikle orta sahayı hem e, nicelik olarak hem nitelik olarak hem de yoğunluk olarak yukarı çıkardığı gibi e, Osimhen'i tek santrfor haline getirerek bence Galatasaray'ı daha kompakt, daha e, dengeli ve daha mantıklı saha içerisinde bir yapı haline getirdi. Yani sağ bek ve çift santrfor konusundan Galatasaray e, eldeki imkanlar itibarıyla en iyi tercihlerini yapınca, yani çift santrfordan vazgeçip orta sahayı yoğunlaştırıp bir de sağ bekte işte Frankowski'nin yerine Kaan Ayhan'la oynayınca sadece bu iki konu bile Galatasaray'ın oyununda bir sıçrama ortaya çıkardı. Tabii ki sadece bunlarla alakalı değil ama bunlar olmasaydı ben e, Galatasaray'ın Fenerbahçe karşısında bu kadar üstün, özellikle ilk yarıda, ilk kırk beş dakikada çok domine etti Galatasaray. E, bu kadar net hakimiyet altına aldığı bir kırk beş dakikayı, bir maç genelini e, oynayamayacağı düşüncesindeyim. E, o yüzden de işte ondan önceki üç dört haftada yapılanlar, tercihler e, Galatasaray'ın sadece sonuçlarını değil, aldığı, yaptığı puan kayıplarını değil, aynı zamanda kötü oyunlara da biraz e, mal olduğu gibi gözüküyor.
Bir sorum da orta saha yapısıyla ilgili olacak. Alanyaspor ve Kasımpaşa maçlarında e, Torreira Lemina önünde Sara yapısının çok iyi işlemediğine şahit olmuştuk. Hatta Alanyaspor maçı dönerken Lemina oyundan çıkmıştı.
Ama doğru. Doğru.
Dün yine Torreira Lemina Sara üçlüsüyle çıktı. Özellikle Sara bence ilk yarıda çok etkiliydi.
Çok.
Özellikle Barış Alper'e çıkardığı top, son dakika Çağlar'ın çizgiden çıkardığı. Sence bu orta saha üçlüsü Galatasaray'ın geleceği mi? Özellikle böyle maçlarda.
Ya geleceği mi bilmiyorum ama kısa vadede e, gitmesi gereken yapı olduğunu gördüğümüzü söyleyebilirim. Evet, yani söylediğim maçları ben de hatırlıyorum. Hatta o maçlardan sonra da konuştuk. Sara'nın on numara olduğu maçlar, Lemina ile Torreira'nın beraber oynadığı maçlar, e, üçünün birlikte oynadığı e, birkaç maç Galatasaray beklediği reaksiyonu bulamadı. Ama orada hep şunu söyledim. Sara özelinde özellikle şunu söylediğimi hatırlıyorum. Yani on numarada ilk kez oynuyor Galatasaray'da ya da yani yeni yeni oynuyor. Biraz zaman vermek lazım. Bir oyuncunun bir pozisyonunu, rolünü değiştirdiğin zaman hemen ilk maç, iki maç, üç maç, bazen dört beş maç içerisinde beklediğiniz yanıtı bulamayabilirsiniz. Biraz diretmek gerekir, biraz e, inanmak gerekir. Yani inanıyorsanız o rolü yapabileceğine, o pozisyonu oynayabileceğine e, minimum üç dört maç vermeniz gerekir ki oyuncu kendini kanıtlama çabası içerisine girsin. E, o yüzden evet birkaç maç yeterli değildi Sara on numarada ama bu maçta bence de çok iyiydi. Torreira da bence yine son iki ay ciddi bir düşüşteydi. E, son iki aydaki en iyi performansını çıkardı diyebilirim. E, yine Kadıköy deplasmanında bence çok çok iyi bir, çok çok özel bir performans ortaya çıkardı. Lemina da bence gayet iyiydi. Hatta sakatlığı e, Galatasaray adına ikinci yarı başlamışken ve Fenerbahçe yavaş yavaş hakimiyeti eline almışken e, kötü bir işaretti. Kaan Ayhan'ın orta sahaya geçişi, e, Frankowski'nin oyuna dahil oluşu.
Çünkü klasik bir üçlüye dönmedi Galatasaray aslında orada.
Evet. E, Kaan Ayhan'ı orta sahaya çekip e, beki değiştirdi ve bunların hepsi e, aslında problem olabilecek şeylerdi ki zaten o hamleden hemen sonra da e, neredeyse e, Jose Mourinho'dan bir hamle geldi. Allan Saint-Maximin'i oraya, orası boşaldığı anda, orası biraz daha zayıfladığı anda e, oyuna attı Jose Mourinho da ve ondan sonra Okan Buruk'un yaptığı farklı bir hamle vardı. Onu da konuşuruz birazdan. E, Lemina da bence yani en iyi maçlarından biri değildi ama aynı Fenerbahçe maçında, yani daha doğrusu ligin ikinci yarısındaki maçta e, Galatasaray'ın belki de en iyi oyuncusuydu Mario Lemina. Bence o da yine iyi performans gösterdi diyebilirim. Galatasaray'da e, maçın yıldızı birazdan daha detaylı konuşuruz. E, net bir şekilde Victor Osimhen. Ama arkasında e, işte Kaan Ayhan olsun, Torreira olsun, Davinson olsun. E, bence Kaan Ayhan ve Barış Alper Yılmaz e, oldukça iyi performanslar gösterdi. Sara diyebiliriz. Zaten hep bunu konuşuyoruz abi. Yani iyi bir takımda, iyi performans gösteren bir takımda hemen hemen her oyuncu iyidir. Kötü takımlarda da, kötü performanslarda, kötü sezonlarda hemen hemen her oyuncu için kendi standardının altından altında oynadığından bahsederiz. Bu maç Galatasaray'ın gerçekten iyi oynadığı bir maçtı ve her oyuncu için e, kendi standartlarının yukarısında oynadıklarını da söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi orada kendi standartını aşan birkaç oyuncu vardı. E, onların e, başına da bence e, Victor Osimhen geliyordu ama e, yani Sara'nın on numaradaki performansı, Kaan Ayhan'ın sağ beke dönüşü, e, bunları da kesinlikle yadsımamak gerekiyor.
Okan Buruk'un Kadıköy galibiyetlerinden bahsetmişken Jorge Jesus karşısında kazandığı bir üç sıfırlık galibiyet vardı. O maç daha çok savunma arkası uzun toplarla Galatasaray hücum etmeyi denemişti. Sence bu dün de böyle bir patern var mıydı? Çünkü ilk golde Davinson Sanchez'in uzun topu, İlk yarının sonunda Barış Alper'in kaçırdığı pozisyonda yine Kaan Ayhan'ın sağ çizgiden Sara'ya attığı uzun bir top. Yine Sara'nın orada bir vücut çalımı. Galatasaray sence böyle bir patern denedi mi? Yani iki maç arasında ben izlerken fark ettim, yani sen fark ettin benzerlikler.
Ya böyle çok benzerlikler vardı diyemem. Ee, bence mesela o maçtaki uzun top yoğunluğu çok daha fazlaydı. O, top, o maçta neredeyse kazandığı her topta e, orta sahayı bypass eden ve uzunlarla e, savunma arkasında Barış Alper Yılmaz'ı santrfor'da e, kanallara, bek stoper arasında ve stoper arkasında yönlendirmeye çalışan bir Galatasaray vardı. Bunu ilk yarıda zaman zaman gördük ama ilk yarıda şunu da çok gördük. Galatasaray orta sahadaki teknik kalitesiyle e, çok net bir şekilde e, pas kalitesi gösterdi. Hızlı kombinasyonlarla Lemina, Torreira, e, Sara'yla, Sara'nın derine inişleriyle, Torreira'nın oyunu başlangıç e, fazında savunma önüne gidip aldığı toplarla, Lemina'nın oraya girişleriyle e, Galatasaray merkeze de çok fazla pas kombinasyonu yaptı. Mesela o maçta, yani senin bahsettiğin o üç e, gollü galibiyette Galatasaray'da e, o merkezdeki kombinasyonları görmemiştik. Çünkü Galatasaray'ın orada da merkezi biliyorsun. Torreira da yoktu, Berkan Kutlu vardı.
Sergio Berkan, Torreira sonradan oyuna dahil olmuştu.
Sergio. E, aynen öyle. E, <coughs> o maç sadece Icardi'nin değil, aynı zamanda Torreira'nın oynamadığı, ilk on birde oynamadığı bir mücadeleydi.
E, bu maçtaki merkez kalitesi, pas kalitesi Galatasaray'ın çok daha fazlaydı. E, ama uzun topları, Osimhen'in caydırıcılığını, Osimhen'in uzunlara işte giderek o topları indirmesi, tutması ve Galatasaray'ı oraya taşıması ve Barış Alper'in yine e, kenarlarda uzun toplardan e, önüne aldığı toplarla, önüne yaptığı koşularla daha hızlı geçişleri de zaman zaman kullandığını e, gördük. O yönden e, ufak bir benzerlik var e, diyebiliriz tabii ki.
Fenerbahçe'nin neyi yanlış yaptığına geçmeden Galatasaray'la ilgili sana son bir sorum var. Eren Elmalı geldiğinden beri belli bir standartta performans gösteriyor.
Doğru.
Bence dün sahanın en iyilerinden de.
Doğru.
Özellikle skor iki bir iken geriden gelip Talisca yaptığı müdahale, yani orada skor iki iki olsa çok farklı bir yere gidebilirdi maç. Daha çok erken bunu söylemek için ama sence Galatasaray yıllardır çözüm üretemediği sol bek pozisyonunda bir çözüm üretmeye yakın mı? Hem de yerli bir oyuncu.
Abi onun, ya onun için biraz erken olabilir ama şunu söyleyeyim. Yani kesinlikle aklımdaydı buraya gelirken Eren Elmalı'yı konuşmak ama az önce beş altı tane oyuncu saydım. Eren'in içlerinde saymadım. Eren maçın kesinlikle en iyilerinden biri e, Galatasaray'ın. İşte bu da anlatıyor zaten söylediğimizi. Yani çok iyi performans gösteren bir takımda her oyuncu için e, bunu söyleyebiliyoruz. Bazen yani bu kadar iyi performanslarda vasat ya da vasat üstü performanslar bile, oradaki sıkıntılar bile yani resmen siliniyor. Silgiyle siliniyor. Ee, takım oynadığı futbolla öyle bir cilalama, öyle bir parlatma yapıyor ki e, bu oyuncuların, bazı oyuncuların ya da e, oyunlarındaki eksikler, defolar da mesela o maçlarda görülmüyor. E, böyle bir maç oynadı diyebiliriz Galatasaray ama Eren Elmalı öyle bir oyuncu değildi. Ve Eren Elmalı hakikaten Galatasaray'ın en iyilerinden biriydi. En iyi üç dört oyuncusundan biriydi. E, onu kesinlikle vurgulamak gerekiyor. E, iki maçları ben de çok beğeniyorum. Bu maç bence Galatasaray'daki en iyi performansıydı geldiğinden beri. E, zor bir deplasmanda ve Galatasaray'ın ezeli rekabet içerisinde olduğu bir takıma karşı mücadele etti. E, şimdi böyle bir ortamda savunmacılığı son derece iyiydi ama top, yani kazandığı topları da çok iyi kullandığını gördük Eren Elmalı'nın. İki maçları dediğim gibi çok beğeniyorum ama benim Eren'le alakalı, yani Eren genel standartlarıyla alakalı hala soru işaretlerim tabii ki var. Ee, böyle bir anda iki maçla birlikte bir oyuncunun net çözüm olduğunu, net yani mükemmel bir transfer olduğunu söylemeyelim. Ee, bunun için bence biraz daha bekleyelim. Ama e, iyi bir başlangıç yaptığını, hızlı bir entegrasyon, hızlı bir uyum gösterdiğini e, ve bu yönden de takdir edilmesi gerektiğini çok rahat bir şekilde tabii ki konuşalım.
Buradan istersen Fenerbahçe'ye geçelim. Ee,
Bir şey daha söyleyeceğim. Galatasaray müthiş bir ön alan baskısı yaptı. Ee, yani zaten Okan Buruk'un alameti farikası bu. Okan Buruk'un en iyi olduğu konulardan biri bu. Ee, hatta yani bak, sen Fenerbahçe'yi soruyordun bana. Muhtemelen Fenerbahçe'nin performansıyla alakalı bir soru soracaktım. Ee, ben seni kesmiş gibi oldum. Kusura bakma. Ee, çok çok iyi bir ön alan baskısı yaptı. Kazandığı toplarla dediğim gibi uzun top ve merkez e, pas kombinasyonlarını e, son derece yapan bir Galatasaray vardı. Ama her şeyin başlangıcı yine önde kazanılan toplarla alakalıydı.
E, buradan işte Fenerbahçe'nin bu maç üzerindeki e, zayıflıkları da Galatasaray'ın bu pres konusundaki iyi performansını ortaya çıkardı. Ben yine yüz beş çarpı altmış sekizde Galatasaray'ın son Beşiktaş maçından sonra pres kalitesinin de son iki iki buçuk ayda e, çok geriye gittiğini ve Okan Buruk dönemi için bunun e, çok sıkıntılı bir durum olduğunu, çünkü hocanın en güçlü olduğu konu olduğunu söylemiştim. Galatasaray Fenerbahçe maçıyla beraber bir sıçrama yaptı o anlamda. Ama Fenerbahçe'nin tercihleri, oyun yapısı, e, bazı ilk on birdeki bazı tercihleri, hatta bazı tercihlerinden ziyade birçok tercihi de Galatasaray'ın presinin çok işlemesinde, çok ön plana çıkmasında ve e, işlerlik kazanmasında e, en büyük faktörü diyebilirim.
Benim de aslında sana ilk sorum Fenerbahçe'nin ilk on bir tercihleri olacaktı. Ee, hem Tadic hem Dzeko ilk on birde yer almadı. Böyle olunca Fred'in yanına Amrabat kullanıldı. Szymański forvet arkası. Talisca sahadaydı. Bu tercih hakkında ne düşünüyorsun? Özellikle hem Tadic hem Dzeko'nun bir anda beraber kesilmesi bence Fenerbahçe'nin oyun aklını bir iki seviye aşağı düşürdü.
Yüzde yüz öyle abi. Yani bu Fenerbahçe ile geçtiğimiz sezondan beri, Fenerbahçe ile alakalı geçtiğimiz sezonun başından beri konuştuğumuz şeylerden biri. Bak, En-Nesyri transferi, Talisca transferi. E, En-Nesyri için ayrı program çektik. Talisca için ayrı program çektik. Hatta Talisca'yı birkaç programda farklı bir şekilde konuştuk. Fenerbahçe öne yaptığı transferlerde denklemleri kurmaya çalışırken ben hep daima şunu söylemeye çalıştım. Tadic ve Dzeko'dan birinin mutlaka Fenerbahçe'de sahada olması gerekiyor. Ee, ve Talisca transferi de En-Nesyri transferi de bunun üzerinden değerlendirildi bizim programlarımızda.
Bir kesiyorum. Dün Dzeko yetmiş beşte oyuna dahil oldu. Tadic yetmiş dokuzda oyuna dahil oldu. İlk değişiklikler bile değillerdi.
Peki, evet öyle. Şimdi e, Fenerbahçe geçtiğimiz sezon çok e, hakim, dominant bir oyuna sahipti. Özellikle yani ligin genelinde zaten işte aldıkları puan, e, Galatasaray'la girdikleri mücadele son haftaya kadar e, Galatasaray'ın peşini bırakmamaları bunu gösteriyordu zaten. Performansları, galibiyetler, aldıkları skorlar. Geçtiğimiz sezon şunu övdük. Fenerbahçe'nin dört tane çok büyük pas kalitesi, dört tane çok büyük oyun kalitesi var. Ferdi Kadıoğlu, Edin Dzeko, Dušan Tadić ve Fred ağırlıklı bir şekilde.
Belki de İrfan Can Kahveci tamamen denklem dışı şu anda.
Arkadan da İrfan Can Kahveci. Hadi beş diyelim İrfan Can Kahveci ile beraber. Şimdi Ferdi Kadıoğlu gitti. İrfan Can denklem dışı. Tadic'i Dzeko'yu da çıkarttığın zaman Fred dımdızlak kalıyor bu takımda. Dolayısıyla şimdi Tadic ile Dzeko neden bu takımın en e, önemli e, teknik kalitelerinin iki tanesi? Çünkü bu oyuncular e, müthiş bir bağlantı kalitesi getiriyor Fenerbahçe'ye. Ama bağlantı kalitesi için ne yapman gerekiyor öncelikle? Attığın topu tutman lazım. Attığın topu tutmak, yani verilen topu tutmak, e, atılan paslarda o topu tutma becerisine sahip olmak E, trend oyunun son on beş yirmi yılda hatta iki binlerin başına itibaren en kritik konularından biri. Önce o topu tutacaksınız ki ondan sonra sizin bir bağlantı kalitenizden bahsedebilelim. Eğer o topu tutamıyorsanız zaten sizin bağlantı kalitenizin ortaya çıkma ihtimali yoktur. O yüzden bağlantı kalitesi olan oyuncunun aslında ilk en önemli özelliği o topu tutabilme becerisidir. Şimdi Dušan Tadić topu tutabilen bir oyuncu. Bir kere sırtını dönüyor, kalçayı koyuyor rakibine arkaya. O topu attığın zaman o top Dušan Tadić'te kalıyor. Ondan sonra o, o topu tutarak, vücudunu dayayarak düşünüyor da zaten o topu almadan önce kimin nerede olduğunu biliyor yaptığı taramalarla. Ee, o topu muazzam tutma becerisine sahip. Edin Dzeko bu konunun zirvelerinden bir tanesi. Siz bu iki oyuncuyu da kullanmadığınız zaman iki tane top tutma becerisi olan oyuncudan vazgeçmiş oluyorsunuz. Peki onların yerine tercih ettiğiniz oyuncular kimler? Yusuf En-Nesyri ve Anderson Talisca.
Bir açıdan da Sofyan Amrabat. Ta- Tadic'in pozisyonuna Szymański geçti.
Szymański'nin geçti. Ama Szymański, Szymański, Amrabat'ı ve Fred'i ayıralım. Ön, ön ikili olarak bahsedelim. Ee, En-Nesyri'nin top tutma özelliği yok. Yok. Yani ee, bu konuda standart standart üstü bir oyuncu değil. Anderson Talisca kariyeri boyunca bir bağlantı oyuncusu olmadı zaten. Dolayısıyla bu oyuncuların top tutma kalitesi de yeterli değil. Fenerbahçe topu öne doğru taşıdığı zaman, bu oyuncularla top buluştuğu zaman Davinson Sanchez, Abdülkerim, oraya giden Lemina, Torreira o topu kazandığı zaman e, çok hızlı bir şekilde Galatasaray hücumları e, başladı ve Galatasaray bir anda geçişler e, bulmaya başladı. Dzeko ile Tadic'e verdiğiniz zaman Galatasaraylı oyuncuların, Davinson'un ya da işte arka iki stoperin ve altı numaraların, sekiz numaraların o topu kazanması e, bu oyunculardan çok daha zor hale geliyor. Ya kazanamıyorlar, ya faul yapıyorlar, bazen kazanıyorlar ama kazanma frekansları düşüyor. Top tutamayan oyunculardan topu almak çok daha kolaydır. Çünkü tutamazlar. E, doğru bir şekilde rakiplerin, şey, takım arkadaşlarına aktaramazlar. Zamanında aktaramazlar. Bu da geçişi oynamak e, için çok ideal bir e, durum beraberine getirir. E, Galatasaray'ın e, topu kazandıktan sonra dediğim gibi orta üçlüde üç tane iyi pas kalitesi var. Önde ve e, Osimhen'i var. Geçişi e, sağlayabilecek, kontra yatabilecek. Bir kenarda Barış Alper Yılmaz'ı var. Diğer kenarda da hem geçişi oynayabilecek hem de pas kalitesiyle merkezi çoklayabilecek bir Yunus Akgün'ü var. Yani Galatasaray topu kazandığı anda orta üçlüsü ve öndeki üçlüsüyle çok tehlikeli bir geçiş takımı. Fenerbahçe maçı kadrosu itibariyle söylüyorum. Siz top tutma becerisi olmayan oyuncular kullandığınız zaman Galatasaray'ın işte o dominant performansını e, maksimize ediyorsunuz. Galatasaray topu kazandığı anda çok hızlı bir şekilde ileriye taşıyor. Bunu bazen uzun toplarla yapıyor. Bazen kanalları uzun vurarak yapıyor. Bazen de merkezden kombinasyonlarla yapıyor. E, Tadic ya da Dzeko'dan bir oyunda olsa Galatasaray'ın bulduğu o kontraların minimum yüzde yirmi yirmi beşi aşağı doğru giderdi, azalırdı. Galatasaray dört tane mi pozisyon buldu?
E, maksimum üç tane bulurdu. iki buçuk bulurdu.
Maçın ilk yarısında Galatasaray Fenerbahçe iki bir yapana kadar skoru on bir şut çekmiş, yedi korner atmış, çektiği on bir şutun beşi kaleyi bulmuş ve çektiği on bir şutun dördü Opta tarafından büyük şans olarak nitelendirilmiş. Osimhen'in attığı gol penaltı. Büyük ihtimalle Barış Alper'in kaçırdığı iki pozisyon.
Tabii abi ya, Barış, ya maçın daha başında Sara'nın e, altı pastan out'a vurdu. Out'a değil pardon vurdu.
Korner çıkmıştı top.
Skriniar'dan, Skriniar'dan galiba e, kornerden pozisyon var.
Ki golden iki dakika sonra da Osimhen yine sol tarafta iki oyuncu birden ekarte edip Barış'ı çıkardı.
Evet. Evet.
Barış kontrol edip vursa çok rahat iki sıfır olabilecek pozisyonda o da.
Kesinlikle öyle. Ee, bunların bir kısmı da evet Galatasaray'ın iyi oyunu ama bir kısmı da Fenerbahçe'nin zayıflıklarından doğan e, iyi oyunlar. Dušan Tadić ve Dzeko'dan bir oyunda olsa, hatta ikisi oyunda olsa Galatasaray o topları o kadar rahat kazanamayacak. Ee, Davinson, Abdülkerim, Lemina, Torreira bu kadar parlayamayacak ve bunun sonucunda Galatasaray'ın pozisyon bulma frekansı da aşağı doğru inecekti. Ha, Galatasaray yine daha iyi oynardı büyük ihtimalle. Yine daha fazla pozisyona girerdi ama bu kadar büyük fark olmazdı. Bu kadar ezici bir ilk kırk beş dakika e, ortaya çıkmayabilirdi. Bu tamamen ön tarafta e, o tercihlerle alakalı. İkinci tercihini e, Szymański'yi on numara yapmak, bir Szymański'nin çift pivottaki performansından vazgeçmek anlamına geliyor. İki, Fred Amrabat ikilisini üç beş ikinin ya da işte e, üçlü savunmanın önünde kullanmak anlamına geliyor.
Sana burada bir sorum olacak. Sence Amrabat bu rol için ne kadar uygun?
Değil, maçın kötülerinden. Maçın kesinlikle kötülerinden bir tanesi. Çağlar e, savunmada çok aksadı. Bence merkezde de en aksayan oyuncu Amrabat'tı. Ama Amrabat aksayınca Fred aksamaya başlıyor ister istemez. E, ve bunu sezon başından beri konuşuyoruz. Üçlü savunmaya geçtiğinden beri Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe'nin ilk çözmesi gereken noktalardan bir tanesi merkez orta sahaydı. Fred Amrabat'ın arkada üç stoper varken iyi bir ikili olmadığına dair bütün yüz beş çarpı altmış sekizlerde e, konuştuk ve ondan sonra ne yaptı Jose Mourinho? Szymański'nin de on numarada iyi performans gösterememesiyle Amrabat'ı devrenin dışına bıraktı. <laughs> Szymański'yi Fred'in yanına çekti ve ondan sonra Tadic'in on numarada olduğu ve öndeki ikilinin genellikle En-Nesyri Dzeko olduğu bir düzen ortaya çıktı ve Fenerbahçe'nin oyun akışkanlığının zirvesi burada ortaya çıktı. Şimdi siz tekrar e, Amrabat ve Fred'e döndüğünüz zaman üçlü savunmayla bir de önde Tadic ve Dzeko'yu beraber kullanmadığınız ve ikisini de yetmiş beşten sonra oynattığınız anda e, zaten takımın oyun gücünün üçlü savunmaya geçtikten sonraki kuvvetli parçalarının çok büyük bölümünü de kesmiş ya da bu maçta kullanmamış hale geliyorsunuz. Ve bu da zaten e, oyun performansınızda aşağı inmesinde ve e, bu skor almanızda ciddi bir rol oynuyor.
Buradan biraz önce İrfan Can Kahveci'yi konuşmuştuk. Geçtiğimiz sezon ana planda olan Yükseliş trendinde olan, iyi bir de bir yazın euro geçiren İsmail Yüksek'i de sormak istiyorum sana. Hem İrfan Can Kahveci hem İsmail Yüksek dün kulübedeydiler. Hiç sahaya atılmadılar. Baktığımız zaman geçtiğimiz sezonki derbilerde fark yaratan Osayi Samuel ve geçtiğimiz sezon Rams Park'taki galibiyette de bir payı olan Mert Hakan Yandaş, onlar da hiç sahada yoktu. Bu tercihleri nasıl değerlendiriyorsun? Özellikle İsmail Yüksek açısından.
Bir kere yani şimdi Amrabat'ta bırakmışken konuyu, eğer İsmail Yüksek'i konuşacaksak bence çok ideal bir Fred e, partneri.
Ki İsmail sakatlıktan dönmüştü ama bir süredir kadroda yer buluyor.
Abi milli takımda ikinci maçta e, Macaristan deplasmanında e, ilk on bir oynadı. Penaltı falan aldı yani. Gayet de iyi performans gösterdi. E, ve yani Amrabat, Fred burada olmuyor derken Fred, İsmail çok ideal bir ikame ikilisi olabilir. Çok ideal bir ikili olabilir. Çok ideal bir partnerlik ortaya çıkarabilir e, diye epey konuştuk. E, bence çok ideal e, Fred'in yanı için. Bu maçta oynayabilir miydi? Bence oynayabilirdi. Ama yani uzun süreden sonra böyle bir maçta güvenmiş olabilir Jose Mourinho. Ee, ama işte tercih ettiğiniz Amrabat maçın kötülerinden biri. İrfan Can Kahveci'nin de dediğim gibi hem milli takımda hem Fenerbahçe'de son maçlardaki performans yükselişiyle beraber bak şimdi şeyi anlayabiliyorum. Galatasaray'a karşı oynuyorsunuz. Galatasaray'da bu maçta Lemina, Sara, Torreira üçlüsünü beraber kullanmış. Ama bu maçı daha çok ihtiyacı olan taraf kim? Fenerbahçe değil mi bu maçta? Bu maçta galibiyete daha çok ihtiyacı olan taraf Fenerbahçe bence. Şimdi ihtiyaç daha fazlayken anlayabiliyorum. Direnci artırmaya çalışıyorsunuz. Rakip de hoca da bunu yapmış. Ama iç sahada biraz risk almak da lazım ilk on birde. Ki siz şunu yapmışsınız. Hem Tadic hem Dzeko'yu, yani ilk on bir direnç düşüren iki oyuncuyu oynatmıyorsunuz. Ee, ön tarafta En-Nesyri gibi ne olursa olsun güçlü kuvvetli bir oyuncunuz var. Böyle bir ortamda on numarada Szymański'den ziyade on numarada İrfan Can Kahveci'yi kullanabilirsiniz böyle maçta. Bunu yapmanız Szymański'yi ideal yerine, yani Fred'in yanına götürebilir. Yani siz Fred, İsmail, önünde İrfan Can Kahveci ve Talisca En-Nesyri ile bu maçı oynayabilirsiniz. Bu çok ideal bir on bir mi? Direnç gösterme anlamında? Hayır. Ama iç sahada kazanması gereken ee, üç puan gerideyken, daha doğrusu altı puan ama işte gizli bir şekilde üç puan gerideyken ligde e, şampiyonluk yolunda biraz daha geride olan bir takımın psikolojik üstünlüğünü ele geçirmesi için birazcık risk alması gerekebilir. Böyle bir risk alabilirsiniz bu maçın ilk on birinde. İşte almıyorsunuz. Ee, ve dediğim gibi ortaya hem problemli bir orta saha yapısı çıkıyor hem problemli bir ön taraf çıkıyor. Top tutamıyorsunuz. İrfan Can Kahveci topu tutar mesela. Top tutan bir oyuncudur İrfan Can Kahveci. Yani Dušan Tadić ve Dzeko yoksa en azından İrfan Can'la o topu orada tutabilirsiniz verdiğiniz zaman. E, o da olmayınca Szymański top tutmaz.
Diğer ikili zaten tutmuyor. E, Fred'le olmaz sadece bu iş.
Ki bence bahsettiğim top tutmayan oyuncular kanat beklerinin oyuna katılımında bu kadar aşağı düşmesinin sebeplerinden biriydi.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Topu tutamazsan, topu tutamazsan merkezde mantıklı bir şekilde kanat beklerin oyuna katılımı mümkün olmaz. Kanat bekleri istediğin zaman istediğin yerde topla o, o oyuncuları, kanat bekleri istediğin yerde topla buluşturma şansın olmaz. Yani o yüzden ben Mourinho'nun böyle bir e, on bir tercihinde bulunmasını ve böyle bir ortamda bu oyuncuları, top tutma kabiliyeti olan oyuncuları skorda da gerideyken artık oyunu sete oyununa çevirmesi, e, topu rakip yarı sahada tutması, rakip yarı sahaya oyunu yığılması gereken bir noktada bu kadar geç oyun almasını e, çok fazla anlayamadım.
Yine ikinci yarıda da bahsettiğim gibi Mourinho aslında en büyük hareketliliği Saint-Maximin'in birebirlerinden buldu. İlk başta biraz önce söylediğin gibi.
Birebirlerine buldu. Ve bak istersen o buradan tekrar Galatasaray'a bağlayalım. Bak çok güzel bir şey var dünkü maçla alakalı. Frankowski bir sağ bek değil. Frankowski oyuna girdi, sağ beke girdi. Kaan Ayhan oynadı. E, merkeze geçti. Jose Mourinho Allan Saint-Maximin'i oynattı. Ondan sonra Roland Sallai oyuna kaçıncı dakikada giriyor Kazım?
Hemen bakıyorum. Roland Sallai'nin oyuna girişi yetmiş yedi.
E, Allan Saint-Maximin kaçta girdi?
Onun oyuna girişi altmış beş.
altmış beş. E, Frankowski oyuna kaçta giriyor?
altmış iki.
Sallai oyuna girdikten sonra Frankowski nerede oynadı?
Sallai öne gittikten sonra Frankowski sağ önde oynadı.
Sağ önde oynadı abi.
Sallai sağ bek oynadı.
Sallai sağ bek oynadı. Yani bak, oyuncunun neden dörtlü savunma sağ bek olmadığını yetmiş beşten sonra dünkü maçta görebiliyorsunuz. Roland Sallai dörtlü savunmanın sağ beki olarak bitirdi maçı. Frankowski sağ ön olarak bitirdi. Siz sağ bekinizi rakip sol ön oyuncusunun önüne koyamıyorsanız, bunu yapmaktan imtina ediyorsunuz. Bak doğru yaptı Okan Buruk. Eleştirmiyorum. Eğer e, Sallai, Frankowski oynayacaksa sağ kanatta e, Allan Saint-Maximin'in karşısında Sallai'nin oynaması lazım. Çünkü daha güç.
E, fizik olarak daha
Daha güçlü bir oyuncu. Savunması da daha iyi muhtemelen. Birebir savunması net daha iyi. Sallai çok e, çok komple bir oyuncu gerçekten. Tartışılıyor vesaire de bu net bir gerçek. Ama siz oyuna aldığınız sağ beki Allan Saint-Maximin'den sonra Sallai'nin oyuna girişiyle beraber maçı sağ önde bitirtiyorsanız zaten bu oyuncu sağ, sağ bek değil demektir. O yüzden Galatasaray dörtlü savunmayla devam edecekse, ki bence öyle olmalı, Frankowski yani çok garip bir transfer olarak durmaya devam edecek.
O zaman istersen buradan biraz önce bahsetmiştik biraz. Blade ile maçın yıldızına geçelim. Victor Osimhen attığı iki golle yirmi beş dakikada fark yaratan isim oldu. Osimhen hakkında ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Abi yani net bir dominasyon diyebilirim. doksan dakika boyunca dominasyon, daha doğrusu oyundan çıktığı süreye kadar e, oyunu domine etti. Mesela dediğim gibi
Ki oyundan da seksen altıncı dakikada çıktı.
evet, Galatasaray'ın sahasındaki maçta ligin ikinci yarısındaki mücadelede e, Skriniar'e karşı hiçbir varlık gösterememişti. Yani bu maçta Skriniar hiç varlık gösteremedi diyemem ama Skriniar'ı da yani bütün Fenerbahçe savunmasını net bir şekilde sindirdiğini söyleyebilirim. Ee, çok güzel bir gol attı. Ee, kötü bir penaltı kullandı.
Bence. E, o penaltıyı çıkarabilirdi İrfan Can.
Zaten çok sinirlendi kurtaramadığı için.
O anlamda biraz şanslı. Ama yani açılış golü tabii ki önemli. İki gol ve bunun dışında atılan her topu tuttu, aldı, verdi. Bazen tuttuktan sonra kaybetti, tekrar kazandı. Maçın ikinci yarısında Galatasaray'ın bulduğu pozisyonlardan birinde bu var mesela. Galatasaray'ın bitiremediği pozisyonlardan birinde bu var. Galatasaray'da sadece şey değil bu arada. Yani sadece bulduğu pozisyonlar değil, Galatasaray doğru pasları, doğru final paslarını veremediği için iki üç pozisyonda da net pozisyon bulma şansını e, biraz elinin tersiyle ittiği anlar da oldu. Bunlardan biri işte Osimhen'in tutup kaybedip sonra tekrar kazandı ve pas verdiği andı ikinci yarıda. O yüzden yani fiziksel olarak inanılmaz bir üstünlük ortaya koydu. Ee, biraz da muhtemelen e, bir önceki maçta dediğim gibi etkisiz kalması. Yani böyle oyuncular bunu sindiremez. Ee, iki tane üst üste büyük maçta e, kötü oynamak istemezler.
Beşiktaş, Beşiktaş derbisine de on kişi kalmıştı değil mi?
Evet ama Beşiktaş maçı dediğim gibi yani Galatasaray için e, farklı bir maç biraz. E, o maçın da muhtemelen o maçta Skriniar'a karşı etkisiz kalması da bu maç performansında biraz etkili olmuş olabilir. E, maçta bence herkes açık ara yaptı. Onu söyleyebilirim.
Bence Barış Alper'in bu kadar hani evet son vuruşlarda hatalıydı son tercihlerde ama Barış Alper'in bu kadar savunmayı zorlamasında da en büyük faktör Osimhen'in kendi üzerine çektiği Fenerbahçe savunmasıydı.
E, mutlaka tabii ki. E, yani üçlü savunma oynayan bir takıma karşı tek santrforla ne kadar yıpratabilirsiniz o savunmayı? E, işte bu kadar yıpratabiliyorsunuz. Gerçekten o anlamda e, kusursuza yakın bir maç. Yani Çağlar'ın kötü oyunu biraz Çağlar'ın kendisiyle alakalı e, bana kalırsa. Dün konsantrasyon olarak özellikle ilk yarıdaki aksamalarda e, hakikaten çok dikkat çekti e, Çağlar Söyüncü. Ama ne olursa olsun üç savunmacıyı ya bu kadar zorlaması, Galatasaray'ın diğer hücumcularına bu kadar alan açması, bu kadar rahatlatması e, sarı kırmızıların üstün oyununda ve bu kadar yani sonuç olarak belki değil ama net bir galibiyet elde etmelerinde e, en büyük pay sahibi oldu diyebiliriz. Dünkü maçta da takımı sahiplenişi aynı şekilde bıraktığı yerden devam etti oyuncunun.
O zaman ağzına sağlık Emre.
Senin de Kazım'cığım. Evet, bizden gündem programında bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki haftalarda e, uzun süredir ara verdiğimiz bu programa e, tekrar devam edeceğiz.
İyi kokmaya Blade yeter.